Konuşabilirsin istediğin zaman.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben Doktor Arif Verimli.
Anlatabilirsin.
Ee, sevgili dostlar, sevenlerim, e, arkadaşlarım. Ee, umarım iyisinizdir. Ee, bugünkü itibarla e, on dört yıla yakın zamandır e, yoldaşlık yaptığım, daha doğrusu danışmanı bulunduğum Müge Anlı programından kendi isteğimle ayrılmış bulunuyorum. Ee, ben Müge Hanım'a buradan teşekkürlerimi tekrar tekrar bildiriyorum. Rahmi Özkan Bey'e e, hayatımın sonuna kadar borçlu olduğumu söylemeye çalışıyorum. E, fakat e, son zamanlarda e, benim e, kırgınlığım oldu. Bu kırgınlığımın da ismini söylemek istemiyorum. E, dolayısıyla e, bu kırgınlık benim mutsuzluğumla beraber e, sağlığıma yansıyacaktı, eminim bundan. E, sağlığımı korumak amacıyla e, programdan e, kendi isteğimle ayrıldım. Tekrar tekrar A T V yönetimine, e, programı e, yapan e, Mavi Klaket e, şirketinin e, sahibi bulunan Taner Bey'e, e, tekrar tekrar Müge Hanım'a bana gösterdiği dostluk yüzünden çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle sevdiğim emekçi arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Özel teşekkürüm aynı zamanda Rahmi Özkan Bey'edir. Efendiliğinden son derece mutlu ve memnun olduğum ve ömür boyu da abi ilan ettiğim e, çok iyi bir şahsiyettir. E, buradan, e, bu canlı yayından e, ayrı sebeplerimi e, üstü kapalı anlattım. E, birey olarak bir şey söylemek istemiyorum. Kimseye de kırgınlığım yok. Sadece sadece e, mutsuzluğu ve üzüntülerimi e, burada bitirmek istedim.
Alan ihlali, sınır ihlali.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklar diliyorum efendim.
Aynı yaş grubundaki kişiler bir arada çok güzel sosyal aktiviteler, hizmetler götürülüyor oralara.
Hocam biz ne yapalım? Bir Bakırköy Devlet Hastanesi'ne falan mı götürelim yani? Tabii böyle de göndermeyelim adamı buradan yani.
Vallahi Şevki söylesin ne diyecekse o konuda da.
Ha?
Yani.
Yok onu.
Diyelim ki böyle bir kuruma gitmek istemiyorsun.
O sizin alanınız, o da öteki fikrini söylüyor.
Yok hocam.
Ne var ki yani bunda?
Tamam, evinde tut kendine bir tane yardımcı hanımefendi.
Ne var yani?